Soru elli bir. Aşağıdakilerden hangisi vergi usul kanununa göre defter tutmak zorundadır? Hangisi defter tutacak? Kurumlar vergisinden muaf olmayan bir vakfın, vakfın iktisadi işletmesi. B. Basit usule tabi mükellefler tabii ki tutmayacak. C. Gerçek usulde vergiye tabi olmayan çiftçiler tutmayacak. Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tutmayacak. Ee, burada defter tutmak zorunda olanlar hangileri? Kurumlar vergisinden muaf olmayan bir vakfın iktisadi işletmesi defter tutmak zorundadır. Vergi usul kanununa göre elli ikinci sorudayız. Vergi usul kanununa göre aşağıdakilerden hangisi kazancı bilanço usulü, bilanço esasına göre tespit edilen mükellefin tutmak zorunda oldukları defterlerden biridir diyor. Yani bilanço usulüne tabi mükellefler hangi defterleri tutmak zorundadır? Bunlardan hangisi aşağıdadır gibi de çevirebiliriz tabii ki. İşletme defteri, defteri kebir yani büyük defter, kasa defteri, karar defteri. Arkadaşlar burada e, bilanço esasına göre e, mükellefler e, iki tane defter tutmak zorundadırlar. Bunlardan bir tanesi yevmiye defteri, bir tanesi de e, defteri kebir dediğimiz büyük defter. E, şimdi burada şeyi karıştırmamamız lazım. Defteri kebir e, tasdik zorunluluğu olmayan bir defter ama tutma zorunluluğu var bilanço esasına göre. E, buradan e, doğru cevabımız B, e, defteri kebir diyoruz. elli üç. Bilanço günündeki mevcutları, alacakları borç ve borçları saymak, ölçmek, tartmak ve değerlemek suretiyle kesin bir şekilde ve müfredatlı olarak tespit etmek ifadesinin tanımı aşağıdakilerden hangisidir diyor madde yüz seksen altıya göre. Şimdi e, borçları saymak, ölçmek, tartmak adı üzerinde arkadaşlar envanter çıkartmak tarifini veriyor. Buradaki tanımımız C, envanter çıkartmaktır, çıkarmaktır. Vergi usul kanununa göre e, ferdi teşebbüslerde bina ve arazinin envantere alınması hususuna ilişkin ifadelerden hangisi yanlış ifade edilmiştir? Aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. Fabrika, ambar, atölye, dükkan, mağaza ve arazi işletmelerin işletmede kısmen kullanılanlar değerlerinin tamamı üzerinden envanter alıyor. Ya bunları kısmen dahi kullansak diyor. Bir fabrikaysa, bir ambarsa, bir atölyeyse, dükkan, mağazaysa bunları tamam üzerinden envanter almamız gerekiyor. Bu doğru. Ticaret hanları gibi oda oda veya kısım kısım kullanılabilen binalarda evlerin ve apartmanların yarısından fazlası işletmede kullanıldığı takdirde envantere ithal edilir diyor. Evet. Envantere alınan gayrimenkullerin kullanış tarzlarında sonradan vaki olacak değişiklikler hesap yılı içerisinden nazara alınmaz diyor. Evet, yüz seksen yedinci madde böyle diyor. Fabrika, ambar, atölye, dükkan, mağaza ve arazi işletmelerde, işte arazi işletmede tamamen kullanılması şartıyla değerinin tamamı üzerinden envantere alınır diyor. Burada arkadaşlar tamamen kullanma şartı olmadığı için e, yanlış olan ifade D seçeneğidir.
elli beş. Vergi usul kanununa göre diğer şartları sağlayan mükelleflere kayıtlarını defter ve e, kayıtlarını Türk para birimi e, dışında başka bir para birimiyle tutmalarına izin verme yetkisi madde iki yüz on beşte söylenmiş. Gelir Dairesi Başkanı mı, Vergi Dairesi Müdürü mü, Cumhurbaşkanı mı, Hazine Maliye Bakanı mı? Arkadaşlar bu e, Türk para biriminden başka birim, e, para biriminde tutma ya yetki sadece Cumhurbaşkanı'ndadır. elli altı soru. Cumhurbaşkanlığınca izin verilen ve defter e, kayıtlar yabancı para birimiyle tutan mükellefler hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yabancı para birimiyle kayıt yaptıkları sürece enflasyon düzeltmesi yapamazlar. Zaten yabancı para birimiyle tuttukları için enflasyon düzeltmesi yapma hakları yok. Hatta çıksalar dahi bu usulden üç yıl boyunca yapamıyorlar. B. Sermayesinin en az yüzde kırk ikametgahı, kanun iş merkezi Türkiye'de bulunmayan kişilere ait olmalı. Yani dar mükelleflere ait olmalı. Evet, şartlardan bir tanesi de buydu değil mi? İktisadi kıymetlerin değerleriyle vergi matrahı kayıt yapılan para birimine göre işlem gününün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası satış kuruyla Türk para birimine çevrilmeli. Bu bir kenarda dursun değil mi? Emin değiliz. Aslında doğru cevabı biliyorum ama bu, bu kenarda koyacağız ve demiştik ki bütün şıkları sonuna kadar okuyacağız. D. Ödenmiş sermayeleri en az yüz milyon A B D dolar ya da muadili yabancı para karşılığı Türk lirası olmalı. Evet, bu kesin şarttı zaten. C şıkkı arkadaşlar burada yanlış. Türkiye Cumhuriyeti e, Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası döviz alış kuruyla Türk para birimine çevriliyor. Satış kuruyla değil. Vergi usul kanununa göre iktisadi işletmeye dahil bulunan gayrimaddi haklar ne ile değerlenir diyor. Arkadaşlar gayrimaddi haklar gayrimenkul gibi değerlendirildiği için e, ticari mallar gibi bunlar e, maliyet bedeliyle e, değerlenir. Yani C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Soru elli sekiz. Ee, ilk önce bu tür sorularda aşağıdaki soruyu okuyacağız ki sonrasında tekrar yukarıyı e, unutmadan cevap verebilelim. Yani şöyle, vergi usul kanunu hükümlerine göre yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri işletmelerine ait mal alışlarında tutarı ne olursa olsun fatura almak zorunda. Hangisi fatura almak zorunluluğu var onu soruyor. Basit usulde ticari kazanç, vergiden muaf esnaf, gerçek usulde vergilendirmeyen çiftçi. Arkadaşlar basit usulde biliyorsunuz bunlar e, vergi usul kanununda fatura alacaklar arasında sayılmış. Vergiden muaf esnaflar da hatta fatura almak zorundalar ve bunlar beş yıl boyunca bunları muhafaza etmeleri gerekiyor. Burada doğru cevabımız bir ve iki şıkkı olacak. O da C şıkkında geçiyor. bir ve iki olarak C şıkkı doğru cevabımızdır. elli dokuz. Birinci sınıf tüccar olan C, vergiden muaf olan esnaf K'ya üç bin T L'lik bir mal satışı yapmış. C'nin düzenlemek zorunda olduğu belge aşağıdakilerden hangisidir? Biraz önce de söylemiştik arkadaşlar. Vergiden muaf olması e, önemli değil. Burada fatura alma zorunluluğu var. Doğru cevap fatura olacaktır. altmış. Aşağıdakilerden hangisi perakende satış vesikaları arasında sayılmamıştır? Bu vergi usul kanunumuza sayılmış perakende satış vesikaları şunlardır diye. Ödeme kaydedici cihaz fişi, evet. Gider pusulası C, giriş bileti D, yolcu taşıma bileti. Arkadaşlar burada dikkatimizi çekecekse gider pusulası bir perakende satış vesikası değildir. Onun haricinde ödeme kaydedici cihaz fişleri, giriş biletleri, yolcu taşıma biletleri bunlar perakende satış vesikaları arasında sayılmıştır. Gider pusulası perakende satış vesikası değildir. Ee, soru altmış bir. Ee, satıcı A alıcısı olan B firmasına sattığı mallar ve taşıma işini üstlenecek C firmasıyla anlaşmış. Yani A <clears throat> satıcısı B'ye mal satıyor, C satıcısı da bunu, şey firması da bunu taşıyor. Ee, bu durumda vergi usul kanununa göre düzenlenmesi gereken e, belgeler aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi burada mantıken çözeceğiz. Satıcı A bir defa satış işini üstlendiyse sevk irsaliyesini düzenleyecek değil mi? Ee, evet, satış satıcı yüklenmiş bu e, taşıma işini. E, A firması sevk irsaliyesi düzenleyecek. Ayrıca taşımayı yapacak olan taşıma firması ise aynı mal için taşıma irsaliyesi düzenleyecek. Yani A firması sevk irsaliyesi o kesin. Şimdi bakıyoruz aşağıda A üç tane şık da var. C firması ise ne dedik? Taşıma irsaliyesi dedik. C firmasının taşıma irsaliyesi olan var mı? Evet. C firması A ve B şıklarında taşıma irsaliyesi. Ee, B şıkkında ise e, diyor ki A firması sevk irsaliyesi düzenlemeli, C taşıma irsaliyesi düzenlemeli diyor. Ee, kısacası bu tür sorularda e, şeyden çıkamadığımızda e, cevaplardan ilk önce e, bir tanesini eleyerek, örneğin burada mesela biz direkt ne yapacaktık? Taşıma işini üstlenen C firması direkt taşıma irsaliyesi olduğunu biliyorsak eğer C'nin taşıma geç-, irsaliyesi geçen şıkları e, alacaktık. Diğerlerini eleyecektik. Yani A ile B kalacaktı. Bunun içerisinde de bakacaktık. A firması sevk irsaliyesi düzenlediği için doğru cevap şıkkımız B olacaktı. Vergi usul kanununa göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kazançları basit usulle tespit edilen ticaret erbabı ile götür gider usulünü kabul eden gayrimenkul sermaye irade sahipleri yanında çalışan hizmet erbabının kanunun tayin ettiği süre içinde karne almalarına, karnelerinde yazılı vergilerini ödemelerini temin etmeye mecburdurlar. Bu e, karnesiz e, hizmet erbabı çalıştıranların zorunluluğu iki yüz elli birinci maddede geçer.
B. Karnesini zamanında almış ve vergisini tarh ettirmiş olan hizmet erbabının e, zamanında ödenmemiş olan vergisi ve gecikme zammı yanında çalıştırıldığı, çalıştığı tespit edilen işverenden tahsil olunur. Evet, burada da açıkça böyle diyor. C. İşverenler yukarıdaki hükümlere göre ödedikleri vergiler için asıl mükellefe rücu edebilirler e, diyor. Doğru. Vergiler için rücu edebilirler. Zamanında karne e, almamış ve vergisini tarh ettirmemiş olan hizmet erbabının vergisi hizmet erbabı adına tarh edilir diyor. Hayır arkadaşlar, burada hiç karne almamış, yapmamışsa biz burada işveren adına e, tarh ediyoruz arkadaşlar. İşverene ihbarnameyi gönderiyoruz hizmet erbabına ilişkin vergileri tarh edilmediği takdirde. Doğru cevap yanlış olan yani D şıkkıdır. Vergi usul kanununa göre itibari değerin tanımı aşağıdaki hangisinde doğru? İtibari değer ne demiştik? Üzerinde yazılı olan değer. Şimdi geldik şıklarımıza. A. Bir iktisadi kıymetin değerleme günündeki normal alım satım değeridir. Raiç bedel. Bir iktisadi kıymetin değerleme gününde sahibi için arz ettiği değer tasarruf değeri. Her nevi senetlerle esham ve tahvillerin üzerinde yazılı olan değer ise e, arkadaşlar itibari değerdir. Doğru şıkkımız budur. C şıkkı. D'de bir iktisadi kıymetin muhasebe kayıtlarında gösterilen değeri mukayyet değer dediğimiz e, değerdir arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi vergi usul kanununda yer alan emsal bedeli tayin usullerinden değildir? Üç tane emsal bedeli tayin usulünde bunlardan olmayanı bulacağız. Takdir esası var mıydı? Son şıktı değil mi? Vardı. Karşılaştırılabilir fiyat esası var mıydı? Hayır, yoktu. Kurumlar vergisindeki bir yöntemdi değil mi bu? O yoktu. C. Ortalama fiyat esası evet vardı. Maliyet bedeli esası vardı. Bunu O M T olarak sıralamıştık. Biz hatta buna kısaltarak omlet diyorduk ama yani ortalama fiyat esası arkadaşlar, maliyet bedeli esası ve takdir esası şeklinde sıralanır. Karşılaştırabilir fiyat esası yoktur. Doğru cevap B şıkkıdır. Vergi usul kanunu hükümlerine göre aşağıdakilerden hangisi gayrimenkullerin maliyet bedeline dahil edilmesi zorunlu harcamalar arasında sayılmamıştır? Arkadaşlar bununla ilgili iki yüz altmış ikinci maddeyle ilgili bir düzenleme yapıldı. İşte <clears throat> bu düzenleme ile birlikte özel tüketim vergisi, bu sadece tabii gayrimenkuller için, menkul mallar için değil arkadaşlar. Gayrimenkul mallar için bir düzenleme yapıldı. Burada özel tüketim vergisi e, süreç içerisinde e, dahil edilip edilmemesi e, kişinin isteğine e, bırakıldı. E, hangisini diyor dahil etmesi zorunlu harcamalardan değil, olmayan harcamalardan olanı soruyor burada. Makine ve tesisata ait gümrük vergilerini kesinlikle dahil edecek gayrimenkullerde. Montaj giderlerini kesinlikle maliyetine dahil edecek arkadaşlar. E, nakliye giderini de dahil etmek e, zorunda. Burada özel tüketim vergisi ise ihtiyari, doğru cevap şıkkı arkadaşlar <clears throat> B şıkkıdır.
Pardon arkadaşlar.